Merhabalar, ben Doktor İsmail Savaş. Türk Akciğer Kanseri Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Sizlere aşıların etkinliği hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Bilindiği gibi akciğer enfeksiyonları birçok mikroorganizmalarla meydana gelir. Bunlardan en önemlileri bakteriler dediğimiz bir kısım canlılar ve diğer bölümü de son 6-7 ayda özellikle daha çok üzerinde bilgi sahibi olduğumuz virüslerdir. Önceki yıllarda virüs olarak grip virüsünün insanlarda ne kadar etkili olduğuna dair bilgilerimiz vardı. Ancak son dönemde Çin, Wuhan'dan yayılan koronavirüs enfeksiyonu nedeniyle bilgimiz daha da gelişti. Bağışıklık sistemimiz virüslere ve bakterilere karşı çeşitli hücresel mekanizmalarla antikor dediğimiz molekülleri ortaya çıkararak bu tip enfeksiyonlarla savaşmaya çalışır. İşte bu tip antikorları biz aşılarla dışarıdan uyararak vücudumuzun üretmesine yardımcı oluruz. Bu nedenle geliştirilen birçok virüs ve bakteri aşıları vardır. Bu özellikle kanserli hastalarda ve akciğer kanserli hastalarda daha çok önem arz etmektedir. Çünkü kanserli hastalar daha hastalıklara yatkın olabilmektedir. Bu tip enfeksiyonlardan korunmak için mutlaka kanserli hastalara bu antikor üretimi için dışarıdan yardımcı olmak gerekir. Bu yardımlardan en önemlisi de viral ve bakteriyel aşılardır. Özellikle sonbahar mevsiminde değişen hava koşulları ve insanların kapalı ortamlarda daha sık ve yakın olarak birbirleriyle iletişime geçmeleri nedeniyle virüs ve bakteri yayılımı daha fazla olmaktadır. Özellikle son dönemde Çin, Wuhan kentinden ortaya çıkan koronavirüs enfeksiyonu dünyada ciddi bir pandemiye neden olmuştur. Ve bilindiği gibi bununla ilgili çok ciddi aşı çalışmaları mevcuttur. Aşı sonrasında sağlıklı bireylerde daha iyi antikor cevabı oluşacağından aşıların sağlıklı bireylerde daha iyi bir koruyuculuk sağladığına dair bilgi elimizde mevcuttur. Kanserli hastalarda bağışıklık sistemi zaten kanser hücrelerinin ortadan kaldırılmasıyla uğraşıldığı için Yeterince bağışıklık kuvvetli bir şekilde oluşmayacağı aşikardır. Yapılan çalışmalarda aşıların, viral ve bakteriyel aşıların kanserli hastalarda bağışıklık sistemini uyardığı ve çok ciddi bir düzelme sağladığı, hastalığın daha hafif geçirilmesine yardımcı olduğu anlaşılmıştır. Sonuç olarak kanserli hastalarda ve özellikle akciğer kanserli hastalarda grip aşısını, influenza aşısını ve zatürre aşısının yapılmasını öneriyoruz. Grip aşıları her yıl sonbahar mevsiminde uygulanır ve her yıl yapılması zorunludur. Zatürre aşısı, streptokok pnömoni dediğimiz zatürre etkeninin, en sık zatürre etkeninin birçok çeşidinin sadece belli bir bölümüne karşı geliştirilmiş bir aşıdır. Bu genellikle aşı yapıldıktan sonra uzun süre koruyuculuk sağlar. Bunlar çeşitli tiplerde olabilmektedir. Konjüge aşılar vardır ve bu aşılar genellikle ömür boyu bağışıklık sağlayabilmektedir. Bu nedenle özellikle kanserli hastalarda ve ileri yaş 65 yaş üzeri akciğer kalp problemi olan hastalara hem grip aşısını hem zatürre aşılarının yapılmasını önermekteyiz.